Ramazan onuncu günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni tarif paylaşmak için buradayım. Bugünün Ramazan menüsünde mantar çorbası, fırında orman kebabı, kuru dolma ve kalburabastı olacak. Şimdi tariflere geçelim. Tatlımızın şerbeti için iki buçuk su bardağı suya iki buçuk su bardağı toz şeker koyduk. Ocağımıza aldık. Güzelce koyu kıvam alana kadar kaynatacağız. Üzerine de bir iki damla limon sıkıyorum. Kalburabastı için malzemeler: üç su bardağı unu kabımıza aldık. Daha sonra yüz gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç buçuk yemek kaşığı irmik, iki yemek kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı yoğurt kullanacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Unumuzu böyle kaba aldıktan sonra içerisine karbonatımızı ilave etmeden önce birkaç damla limon sıkıyorum. Daha sonra karbonatımı ilave ediyorum. Sütümüzü ilave ediyoruz. Sıvı yağ, margarin, irmik ve bir yemek kaşığı yoğurt ilave edeceğim. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Hamurumuzu yoğurduk. Kıvam bu şekilde olacak, yumuşacık. Ben bunda böyle bir nihalem var. Bunun üzerinde yapacağım. Kalbur şeklini burada vereceğim. Cevizim de burada. Şimdi yapılışına geçelim. Şu büyüklükte hamuru elimizle yuvarlıyoruz. Daha sonra burada şekil veriyoruz. İçerisine cevizi koyuyorum. Daha sonra kapatıyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde bezeliyoruz. Bastılarımız hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Kalbura bastılarımız pişti. Şimdi fırını kapatacağım. Şerbetimizin soğumasını bekleyelim. Kalbura bastılarımı böyle iki tane borcama aldım. Şimdi şerbetlerini ilave edeceğim.
Tatlılarımız hazır. Fırında orman kebabı için etlerimi ben böyle düdüklüye aldım. Suyunu çektikten sonra zaten düdüklünün kapağını kapatacağım. Şimdi diğer sebzelerini hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi orman kebabının sebzelerini doğrayacağım. Ben üç tane patlıcan, iki tane kabak, iki tane havuç, iki tane patates, üç tane de yeşil biber kullanacağım. Bir de sarımsak ve soğan tabii ki. Sebzelerimizi önce doğrayalım. Sonra kavurmaya başlayacağım. Etimi düdüklüde pişirmiştim. Onun et suyuna dibine, dibine soğanları kavuracağım şimdi. İlk olarak soğanlarımı büyük büyük doğradım. Onları kavuracağım. Daha sonra sebzeleri sırasıyla ilave edeceğim. Biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi havucu, kabağı ve biberi ilave ediyorum. Bütün sebzeleri biraz kavurduktan sonra fırına vereceğim. Patatesleri ilave ediyorum. yedi sekiz diş sarımsak ilave ediyorum ve patlıcanları ilave ediyorum. Güzelce kavuruyorum. Biraz daha sıvı yağ ilave ettim ben. Baharatlarını da ilave edelim. Karabiber, biraz kekik, biraz kimyon, tuz ve pul biber.
Kavrulan sebzelerimize iki yemek kaşığı kadar domates konservesi ilave ediyorum. Ve bir, bir yemek kaşığı salça. Ben yedi yüz gram etimi zaten düdüklüde haşlamıştım. Yağlı kağıda döktüm. Şimdi haşlanan, kavurduğum sebzelerimi ilave edeceğim. Şimdi üzerine bir yağlı kağıt daha örteceğim. Yağlı kağıdımı bu şekilde ıslattım. Şimdi üzerine kapatacağım. Şimdi iki yüz derece fırında yarım saat kadar pişireceğiz. Orman kebabımız da hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun. Kuru biber dolmamız da hazır. Tarifi daha önceki videolarımda vermiştim. O yüzden tekrar paylaşmıyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük hoşça kalın.